Başkanım, yine Bucak Belediyesi önemli bir projeye imza attı diyebiliriz. Bebek taksi uygulamasını bugün yerinde uygulamış olduk. Siz neler söyleyeceksiniz?
Şimdi her şeyden önce ben tabii vatandaşlarımıza hayırlı günler diliyorum. <clears throat> Belediyecilik insanlara hizmet için vardır. İnsanlarımızın kötü günlerinde de iyi günlerinde de yanlarında olmaya gayret gösteriyoruz biz. Bu amaçla da insan odaklı vermiş olduğumuz hizmetin bir yenisini daha eklemiş oluyoruz bugün. Anne bebek taksi uygulamasını bugün sizler vasıtasıyla hayata geçirmiş olduk. Doğum yapan annelerimizi doğum yaptığı mekandan, hastanelerden alıp güvenli bir şekilde, konforlu bir şekilde, rahat bir şekilde, aynı zamanda ücretsiz bir şekilde evlerine ulaştırıyoruz. Ve insanlarımıza hizmetin bir yenisini daha belediye hizmeti olarak sunmuş oluyoruz. Bundan da mutluluk duyuyoruz. İnsanlarımız her şeyin en güzeline layıktır diyoruz.
Evinize getirdiniz bebeğinizle birlikte. Siz neler söyleyeceksiniz?
Ben de çok beğendim. İnternette gördüm. Öylelikle aramıştım. Çok memnunum. Herkese de tavsiye ederim. Arabası olmayanlara. Güzel ilgilendiler. <laughs> Diyecek bir şey de bulamıyorum. Teşekkür ederim belediye başkanımıza da.
Bir de bebek seti hediye ettiler.
Evet, hediyemiz de güzel bir şey tabii ki.
Belediyemizin bir hediye bu da.
Onun için de teşekkür ederim.
Belediyemizin bu hizmetinden çok memnunuz. Çok belediyemiz yani gerçekten bize böyle çok onurlandırdı, çok mutlu etti. Gerçekten ihtiyacımız da vardı. İhtiyacımız olduğu anda yanımızdaydı. Çok teşekkür ediyoruz. Ellerine sağlık. Hizmetiniz gerçekten çok güzel. Ben diyecek söz bulamıyorum bu konuda. Çok mutlu olduk. Aradığımızda da çok ilgili davrandılar bize. Hani terslenir miyiz acaba falan diye bir tedirgin aramıştık. Ama gerçekten çok ilgili davrandılar. Çok memnun olduk. Çok teşekkür ediyoruz.